Yağlı sevmiyorsanız atıp atmayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi böbreklere geçtim arkadaşlar. Biraz da ondan doğrayacağım. İki lezzet bir arada olacak arkadaşlar. Onu da yine ufak ufak doğramakta yarar var canlarım. Sizin mangalınız varsa sac arasında da çok güzel olur bence arkadaşlar. Doğrayayım geliyorum. Kalbi tümden doğruyorum arkadaşlar.
Şey yapacağım ben arkadaşlar. Tencerede biraz su koyacağım. Bir taşım kaynatacağım. O şey kokusu bir gitsin. Tekrardan hafif kurutacağım. Soteler gibi yapacağım. Neyse gösteririm, doğrayayım geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi bayağı da bir oldu. Daha da hepsini doğramadım arkadaşlar. Şimdi su koyacağım. Bir taşım kaynadıktan sonra süzeceğim. Ondan sonra görüşelim. Arkadaşlar bu çıkarttıklarımızı da ince ince doğrayacağım. Sokaktaki köpeklere vereceğim arkadaşlar. Artık kediler mi yer, köpekler mi yer bilmiyorum. Hatta şunların arasındakileri de çıkartalım arkadaşlar. Ala etli. Evet, sokaktaki hayvanları da düşünelim arkadaşlar. Bunları da buzluğa koyacağım arkadaşlar. Bir canımızın istediğinde çıkartır yaparız. Evet, şimdi malzemelerimize geldi. Bir yıkayayım arkadaşlar. Öncelikle soğanımı doğrayayım.
Evet, soğanımızı da doğradık arkadaşlar. Şimdi biberlerimizi de ince ince doğradık canlarım. Sıra domateslerimizde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynadı. Ben şimdi bunu süzeyim, geri geliyorum. Evet arkadaşlar, tenceremi tekrardan yıkadım. Etimi getiriyorum. Evet canlarım, şimdi Etime bir çay bardağı kadar sıvı yağımı ekledim arkadaşlar. Baharatlarını kendi kurutmuş olduğum pul biber bir tatlı kaşığı, karabiber arkadaşlar, bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum canlarım. Soğanımı da ilave ediyorum arkadaşlar, bir adet. İki diş de sarımsak doğrayacağım arkadaşlar, geliyorum. Ağzını kapatalım birazcık, yağları böyle sotelensin. Evet arkadaşlar, şimdi etimizin ağzını tekrardan açtık. Burada 3 diş de sarımsak var arkadaşlar. Çok güzel bir koku veriyor. O etin ağır kokusunu alıyor arkadaşlar. 2 adet yeşil biberimi de ilave ediyorum canlarım. Gördüğünüz gibi çok güzel kavruluyor. Tekrardan ağzını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, burada yoğurt çorbamızın yağsını da kavuralım. Yoğurt çorbasına da 1,5 kaşık tuzumuzu ilave ediyoruz canlarım. 2 tatlı kaşığı nanemizi ilave ediyoruz yağımızın içine. Evet, etimizi tekrar tekrar yokluyoruz arkadaşlar.
Soğanlarımız, sarımsağımız, yağımız iyice kavrulana kadar kavurmaya devam. Kapatıyoruz tekrar. Evet, nanemiz kavruluyor canlarım. Yoğurt çorbamız çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar, yoğurt çorbasıyla ilgili bir püf nokta vereyim sizlere. Haşlanmış yarmanız zaten soğumuştur. Dibine koyduktan sonra yoğurt, su, un ilave edin arkadaşlar. 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ. Çırpıcıyla iyice karıştırın arkadaşlar. Hani saatlerce yoğurt çorbasının başında dikiliyorsunuz ya. O oranın püf noktasını veriyorum. Un, bir adet yumurta, 2 yemek kaşığı sıvı yağ. Dibine bir tane demir kaşık atın arkadaşlar. Arada sırada gelin karıştırın. Yani saatlerce başında beklemenize gerek yok arkadaşlar. Sonucu görüyorsunuz, çok güzel. Kesilir diye korkmayın arkadaşlar. Şayet yoğurdunuz bozuksa zaten başında dikilseniz de o çorba kesilir. Ama yoğurdunuz güzelse bana güvenin. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan çorbamıza dönelim. Nanemiz kaynadı arkadaşlar. Şöyle cezvemin dibinde nanemiz var, yağımız kaldı. Onu da böyle tekrardan yapabiliriz arkadaşlar. Evet. Tekrardan kontrol edelim arkadaşlar. Şimdi domateslerimi ilave ediyorum canlarım. 2 adet domatesime. Evet. Serviste görüşelim arkadaşlar. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi servise başlıyorum.
Sizi şöyle alayım. Yoğurt çorbam çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir de kabak, köy biberi, yazın yapmış olduğum zeytinyağı, sarımsak közlemiş olduğum salçalık biber, kapya biber yani onu da yaptım. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, buradan yürek ve kalp böyle bir sunumla sizler de çocuklarınıza yapabilirsiniz, yedirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Buradan deneyip de yapanlara afiyet, bal, şeker olsun canlarım. Beni izlerken abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Afiyet olsun.